Sinema hepimizin izlemekten keyif aldığı muhteşem bir sanat. Bu görsel sanatı izlenebilir kılan birçok etken vardır. Senaryo, görsel efektler, kamera dili, yönetmen ve oyunculuk. Biz de bu videomuzda bir sinema filminin en önemli parçası olan oyunculuğu ele alacağız. Bu oyunculukların adeta ders niteliğinde olduğunu da belirtelim. İşte rolleri için müthiş özverilerle değişen oyuncular. Christian Bale, Makinist. Bir rol için en büyük değişimi gösteren oyuncuların başında Christian Bale yer almaktadır. Birçok filmde kılıktan kılığa girerek sevenlerin beğenisini kazanan oyuncunun en radikal değişimi Makinist filmindeki rolü için oldu. Filmde bir yıldır uyumayan ve çok kötü görünen bir sanayi işçisini canlandırır. Bale günde sadece bir kutu ton balığı ya da bir elma yiyerek dört ayda yirmi sekiz buçuk kilo verir. Bu filmde Bale erimiştir adeta. Elmacık kemikleri daha belirginleşmiş, avurtları çıkmış, vücudundaki kemikler gözle görülür hale gelirken kaburgaları da sayılabilir duruma gelmiştir. Christian Bale bu rolüyle sinema efsaneleri arasına girecek Makinist filmi Bale'in fedakarlığıyla aklımıza düşecektir. Sadece bir yıl arayla çekilen bu iki fotoğraf Bale'in geçirdiği inanılmaz değişimi çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Michael Fassbender, Açlık. Rol için değişen bir başka başarılı oyuncu Michael Fassbender'dır. Steve McQueen tarafından yönetilen Açlık filminde Bobby Sands'i canlandırmak için on sekiz kilodan fazla kilo verir. Bir I R A mensubu olmamasına karşın bin dokuz yüz seksen birdeki açlık grevinde örgütle birlikte hareket eden ve açlık grevi sonucunda ölen efsanevi direnişçi Bobby Sands'in hikayesine ortak oluyoruz filmde. Almanya doğumlu aktör Michael Fassbender canlandırdığı efsanenin ölüme yatma eylemini kusursuz bir beden diliyle yansıtmaktadır. Oyuncunun fiziksel sınırlarını zorlayan yönetmen Steve McQueen, onun giderek bir deri bir kemiğe dönüşen vücudundan yayılan bağımsız ruha saygı duruşunda bulunur adeta. Fassbender gerekli kiloya düşebilmek için egzersiz yapmanın yanı sıra her gün altı yüz kalorilik bir diyet uygular. Çilek, fındık ve sardalya diyetine başlar. Ayrıca günde dört buçuk mil yürür ve yoga yapar. Charlize Theron, Cani. Film Amerika'nın ilk kadın seri katili olan Aileen Wuornos'un gerçek hayat hikayesini anlatan karanlık bir hikayedir. Charlize Theron iki bin üç yapımı Cani adlı filmde gerçek seri katil Aileen Wuornos'u canlandırarak güzel bir yüzden çok daha fazlası olduğunu kanıtlar. Theron filmdeki rolü için çok büyük bir değişim geçirir. Ünlü oyuncu rolü için sürekli abur cubur yiyerek on üç buçuk kilo alır. Kilo almak için uzun bir süre büyük bir çaba gösterir. Sabahları hamburgerle kahvaltı yapar, bol şekerli gıdalar tüketir, geceleri kalkıp fast food yer. Vücudunun değişiminin kendisini iyi hissettirmediğini söyler oyuncu. Ama tüm bu çalışması yaptıklarına değer. Çünkü filmdeki performansıyla Oscar kazanır. Charlize Theron daha sonraları yaşadığı bu süreci şöyle anlatır. Kilo alıp vermek yirmili yaşlarımdakinden çok daha zor oldu. Her açıdan çok acımasız bir süreçti. Sağlığım kötü etkilendi. Tükettiğim şeker beni depresyona sürükledi.
Çok hastaydım. Sonrasında kiloları veremedim. Doktorumu aradım ve sanırım ölüyorum dedim. O da bana hayır, kırk bir yaşındasın, sakin ol dedi. Charlize Theron ayrıca Kill Bill, Şeytanın Avukatı ve İtalyan İşi gibi birçok filmdeki rolleriyle de tanınır. Tom Hardy, Bronson. Tom Hardy gerçek suçlu Charles Bronson'ı canlandırmak için tam on dokuz kilo alır. Ünlü oyuncu bunu kendisini eğitip motive eden bir denizci sayesinde yapabildiğini söyler. Hardy sıkı antrenmanla birlikte çoğunlukla tavuk, pirinç, çikolata ve pizza yer ve haftada yaklaşık yedi kilo alır. Robert De Niro, Kızgın Boğa. Martin Scorsese'ın yönetmenliğini yaptığı bin dokuz yüz seksen yapımı Kızgın Boğa filminde Robert De Niro kendini salmış bir boksörü canlandırır. Jake LaMotta karakteriyle büyük bir beğeni toplayan De Niro film için otuz kilo alır. Bu performansıyla Oscar kazanmayı başarır. Robert De Niro'nun Jake LaMotta karakterini canlandırmak için kilo alması Türkiye dahil dünya medyasında kendine çok geniş bir yer bulur. Hazırlığı en zor filminin hangisi olduğu sorusuna De Niro sanırım Kızgın Boğa, epeyce kilo almam gerektiği için diye yanıtlar. De Niro, LaMotta'yı New York'ta sokakta gördüğünü, aşırı kilolu olduğunu fark ettiğini ve bunun rolü ele alma konusunda kendisine ilham verdiğini belirtti. De Niro, aman tanrım ona ne olmuş böyle dedim diyor. Robert De Niro'nun role hazırlanırkenki kilo artışı yüzünden gittikçe tedirgin olmaya başlayan Martin Scorsese, De Niro'nun sağlığı için o kadar endişelenir ki çekimleri bir süre durdurur. fifty Cent, Herşey Parçalanıyor. Rap müziğinin yıldız ismi fifty Cent ya da gerçek adıyla Curtis Jackson, Mario Van Peebles'ın yönettiği filmde kanser teşhisi konan bir sporcuyu canlandırıyordu. Jackson rol için yirmi beş kilo birden verir. Normalde doksan yedi kiloydu. Ünlü rapçi yetmiş iki kiloya düşmek için dokuz hafta boyunca sıvı diyeti uygulamış ve her gün üç saat egzersiz yapmış. Diyet boyunca sürekli aç olduğunu söyleyen Jackson, film için vücudundaki dövmeleri de sildirir. Jackson verdiği kilolar açısından takdire değer bir fedakarlık yapar ama film pek başarılı olamaz. Yalnızca Amerika'da sınırlı sayıda salonda gösterime girdikten sonra televizyonda gösterilir. fifty Cent rol için hazırlandığı zamanlarda verdiği bir röportajda o kadar çok kaslıydım ki zayıflarken tamamını kaybetmek benim için çok zordu. İştahımı bastırmak için koşmaya başladım. Sonlara doğru gerçekten zordu der. Matt Damon, Ateş Altında Cesaret. Matt Damon Ateş Altında Cesaret filmindeki rolü için üç ayda yirmi iki kilo verir. Diyeti tavuk, yumurta beyazı, brokoli ve fırında patatesten oluşur ve günde yirmi kilometre koşar. Rol için değişen ünlüler arasında yer alan Matt Damon uyguladığı diyet hakkında çok aşırıya kaçtım ve hastalandım. Bunu bir daha asla yapmam der. Can Dostum filmiyle şöhret olmadan bir yıl öncedir. Tanınmayan bir oyuncudur. Edward Zwick'in yönettiği filmde afyon bağımlısı bir askeri canlandıracaktır. Çekimleri sadece iki gün sürecek ikinci derecede bir roldür. Çoğu kişi rol için kilo vermiş olduğunu dahi anlamayacaktı. Ama o yüz günde tam yirmi iki kilo verir. Sağlıklı bir zayıflama olmadığı için uzun bir süre ilaç tedavisi görmek zorunda kalır. Tom Hanks, Yeni Hayat.
Film, uçak kazası sonrası ıssız adaya çıkan ve tek başına yaşam mücadelesi veren bir adamın hikayesini anlatır. Üstelik kazadan önceki çekimler için Tom Hanks'in normalde olduğundan daha kilolu görünmesi istenir. Hanks, rolü için gerekli kiloları alınca çekimler başlar. Adada geçen ilk haftaların çekimleri tamamlandığında set tatil edilir. Tom Hanks istenilen kiloya gelinceye kadar beklenir. Hanks bir süre saç ve sakal tıraşı olmayı keser. dört ayda yirmi beş kilo vermeyi başarır. Uyguladığı diyet ıssız adada yediklerinden çok farklı değildir. Ağırlıklı olarak balık, yengeç ve sebzeyle beslenir. Çok az meyve yer. Hindistan cevizi sütü ve su içer ve öğünler arasında açlık çekmekten kurtulur. Natalie Portman, Siyah Kuğu. Güzel ve başarılı oyuncu Natalie Portman, Darren Aronofsky'nin yönetmenliğini üstlendiği Siyah Kuğu filmindeki rolüne girebilmek için günde sadece birkaç yüz kalorilik yemek yer. Genç ve hırslı balerin Nina, senaryoda anoreksik ve bulimik bir karakterdir. Ama film için en az on kilo vermesi ve çekimler boyunca aynı kiloda kalması gerekiyordu. İdeal kilosunda olan bir insanın on kilo vermesi kolay değildi. Portman tahmin ettiğinden çok daha fazla zorlandı. Üstelik rolüne iyi hazırlanması için günde sekiz saat dans provası yapması gerekiyordu. Çekimler onu fiziksel ve duygusal olarak tüketen bir sürece dönüşmüştü. Bazı geceler açlıktan öleceğini düşünür. Provalar sırasında bir kaburga kemiği incinir ama çalışmaya devam eder. Çünkü dansçıların çoğu daha ciddi bedensel sorunlara rağmen işlerini yapmayı sürdürüyorlardı. İşin ironik tarafı Portman'ın yaşadığı fiziksel değişim seyirci tarafından çok da fark edilmiyordu. Ama en iyi kadın oyuncu Oscar'ını kazanmayı başarır. Anne Hathaway, Sefiller. İşte zayıflayarak Oscar kazanan bir başka oyuncu daha, Anne Hathaway. Victor Hugo'nun klasik eserinden sinemaya bir müzikal olarak uyarlanan Tom Hooper'ın yönettiği Sefiller'de Fantine rolünü canlandırır. Hathaway rol için sistemli bir şekilde kilo vermek zorundadır. Bir beslenme uzmanıyla çalışan Hathaway çekimler başlamadan önce dört buçuk kilo verdi. on üç gün süren çekimler sırasındaysa yedi kilo daha vermek zorundaydı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Aman siz kilo verirken dikkatli olun. Hoşça kalın.